Hepinize merhaba ustalar. Bugün sizlerle birlikte can nasıl bırakılır göstereceğim. Çok değişik bir giriş yaptım. Hepinize merhaba ustalar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars can nasıl bırakılır göstereyim arkadaşlar. Biz Aleymen'le yaptık ama Aleymen şu anda bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Onun için yanımda olamayacak. Nerede he? Bundan başlayalım arkadaşlar. Bundan başlayalım. Bu arada arkadaşlar bunu izlerken yanınıza çay falan, Cheetos falan filan ne varsa alın yanınıza, izleyin. Görüyorsunuz.
Ne deneyi?
Aynen arkadaşlar. Aleymen de burada ama kendisi bir şeyler yiyor arkadaşlar. O yüzden size yalnız efendim.
Yemek suç mu ya? Yemek suç mu?
Aynen, yemek suç mu? Arkadaşlar bakın şimdi burada buk denedik yanlışlıkla. Dedik ki buk zamanı. Aa, olmadı bu. Birazcık ilerleteyim ben arkadaşlar. Ha. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Bunu inşallah kaydetmişimdir. Evet. Evet, bunu geçebiliriz. Bir dakika, bunun devamı var arkadaşlar. Öyle bitti sanmayın. Böyle izliyoruz. Canıma bakın nasıl kalacak şimdi arkadaşlar, bakın. üç yüz on altı. Ve öldü. Gördünüz mü arkadaşlar?
Arkadaşlar, yüzde bir milyon ihtimalle biz kafadan salladık.
Aynen arkadaşlar. Onlar bir, bir şey izledik arkadaşlar biz. O yüzden biz kendimiz yaptık. Hiç izleme izleme yapmadık arkadaşlar. yüz sekiz canım kaldı arkadaşlar. Gördünüz mü? yüz sekiz canı kaldı. Ve arkadaşlar Aleymen Usta kanalına da girip lütfen takip edelim misiniz? Takip edin, takip edin, takip edin. Çok güzel videolar çekiyor o da, değil mi Aleymen? Kanka bu video sanki birazcık berbat bir video oldu. Evet. Şu an çekiliyor ama değişik. Edgar'la kaldı arkadaşlar. Ay, yanlış bir şey yapacaktım arkadaşlar. Evet. Aleymen Ali şeyi izleyelim. Aleymen'i izleyelim bakayım o kutuları kırıyor. Ben ne Oturmuş. Beni görelim. Ve arkadaşlar boş verin o müziği.
Kanka,
Ne kanka?
biz deney yapmayı sever miyiz?
Evet. Arkadaşlar bakın bunda da seksen canım kaldı arkadaşlar. Bunda da Edgar'la seksen canım kalmış. Gördünüz. Ha bitmedi, bitmedi. Devamı var arkadaşlar bunun. Bu var, bu. Aleymen. Ya arkadaşlar. Aleymen. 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 Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle birazcık ileri alıyorum arkadaşlar. Crow'la beni öldürmüştü. Onu hala adaletini gezmedim arkadaşlar. Bakın şimdi ama Crow'la ölürken kaç canı kalıyor? altmış yedi can kaldı orada. altmış yedi can kaldı ve arkadaşlar bugün birazcık yoruldum arkadaşlar. O yüzden sesim birazcık bozuk gelebilir. Bibi ile var arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar birkaç tanesi. Ben daha bir sürü var ama göstermedim onları. Ama isterseniz gösterebilirim. Bu videoya dört like gelsin, tamam mı? dört like gelirse arkadaşlar bu videonun devamı gelecek. Hadi hemen yap.
Arkadaşlar bu video yüz tane dislike gelir. Arkadaşlar bu video yüz like gelirse bunun devamı gelecek.
dört like arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Ve görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.